Bedava tatil tuzağına dikkat. Masum görünen bir imza size tam iki yüz bin liraya mal olabilir. Bu cümleyi A V M'lerde duymayan yoktur herhalde. İşte o an her şey başlıyor. Karşınızda Ali ve Vildan. Ne olacak canım deyip o küçük anketi dolduruyorlar. Klasik hikaye. Tabii ücretsiz tatil dedikleri şey, lüks bir oteldeki saatler süren zorunlu bir satış sunumu çıkıyor. Penceresiz, kalabalık bir odaya alınıyorsunuz, taktik belli, agresif satışla sizi yorup bezdirmek. Ve işte o meşhur sadece bugüne özel teklif. Tam iki yüz bin T L. Artık o kadar yoruluyorsunuz ki sırf oradan çıkabilmek için ne olduğunu anlamadığınız bir sözleşmeyi imzalıyorsunuz. Ertesi sabah bir uyanıyorlar ki ne görsünler, yirmi yıllık bir devre mülk borcunun altındalar. Tamam, şimdi durun, hikaye burada bitmiyor. Hatta en önemli kısım şimdi başlıyor. Panik yapmayın sakın, çünkü kanunlarımızda tam da bu durumlar için yasal bir kaçış yolu var. İsmi cayma hakkı. Devre mülk gibi sözleşmelerde bu sizin en büyük güvenceniz. Aklınızda tutmanız gereken sihirli sayı ise şu, on dört. Sadece on dört gününüz var. Bu on dört günde sözleşmeyi iptal edebilirsiniz. Hem de hiçbir sebep göstermeden, ceza ödemeden. Peki ama nasıl? İptalin yasal olarak geçerli olması için ne yapmak gerekiyor? Çok dikkat, şirket sizi biz size döneriz diye oyalayabilir. Amaçları on dört günü geçirtmek. Telefonla aramak, mail atmak sayılmaz. Yasal kanıt için noter veya iadeli taahhütlü mektup şart. İşte size üç adımlık kaçış planı. Dilekçeyi yaz, notere git, on dört gün dolmadan gönder. Elinizdeki bu resmi belge sizin kanıtınız. Artık iptal ettiğinizi asla inkar edemezler. Ali ve Vildan da tam olarak bunu yaptı ve o iki yüz bin liralık borç tamamen silindi. Unutmayın, bir imza sizi tuzağa düşürebilir ama haklarınızı bilmek sizi özgürleştirir. Hazırlıklı olun.